Arkadaşlar drone açılışı yapıyoruz. Bu benim drone'um. Burada mutlu, mesutludur. Hemen şöyle ben drone'umu alacağım. Bu benim drone'um arkadaşlar. Hazır mısınız? Arkadaşlar size nasıl çalıştığını göstermek için kapatıp açacağım, tamam mı? Hemen kapatıp açıyorum. Arkadaşlar nasıl yapıldığını göstereyim. Antenleri Pirana markası arkadaşlar. Antenleri kapalı deniyor. Antenlerini açmamız gerek. Şöyle antenlerini açtım. Bekleyin. Hop. Açtım antenleri. Açtıktan sonra şu açılma düğmesine bastım. Arkadaşlar. Bastıktan sonra bırakıyorum kumandayı. Geliyorum, şu ortadaki açılma tuşu var ya. Buna basılı tutuyorum ışık yanana kadar. Bir de bunu şarj etmemiz gerek. Işık yandığında bırakıyorum. Biraz da daha basılı tutup kısa süreliğine bıraktım. Işıklar yanıp orada sönüyor gördüğünüz gibi. Mavi ışık, kırmızı ışık. Babaannem çek, babaannem çekil, babaannem oradan çekil, sana delir.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi hazır mısınız? Sonra bunları yaptıktan sonra arkadaşlar kumandayı alıyorsunuz. Tamam mı? Şöyle ikisi aynı anda böyle yapıyorsunuz. Yaptınız. Sonra şu tuşa bastığınızda bu drone uçacak. Arkadaşlar. Tamam mı? Şuraya yanlışlıkla bir tuşa bastım. Durun. Hazır mısınız? Uçuracağız. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hazırız diyenler videoyla yağ katsın. Hazırız diyenler. Hemen telefonu şöyle koyayım. Drone'u görüyorsunuz. Allah yanlış onlar. Durun ben şunu bir ayarlayayım drone görüntüsünü. Arkadaşlar drone'u görüyorsunuz değil mi? Şimdi hazır mısınız? Basıyorum. Çalıştırıyorum drone'u. Vallahi.
Altı çok temizlenci mi?
Allah'tan pervane koruması var. Yoksa bu çarptık olmuştu. Pervaneye çarptı ama bir şey olmadı. Maşallah. Drone sağlam arkadaşlar. Plastik 700 liraya aldık. Bir daha çalıştırıyorum.
Yavaş yapmış.
Değil bu yani. 10 sene öncesi falan yani.
Arkadaşlar durun. Ben bunu düzgünce dışarıda çalıştırayım en iyisi. Ya da dışarıda değil de bir şeyin üstünde çalıştırayım. Arkadaşlar değil mi? Ya da burada direkt çalıştırayım değil mi? Bakın şimdi. Annem 8 saat çarpar.
Ha, çekin ha. Kaldır. Biraz kaldırsana. Niye kaldırmıyorsun?
Hayır kalkmıyor burada. Biraz rüzgar olduğu için. İn aşağı.
Tamam korkma.
İn aşağı.
<laughs> Ha, evet yönettiğin şeyden korkmazsın.
İn aşağı bana çarpacak.
Doğru.
Bakın şimdi. Sadece buna basınca yukarı çıkıyor ya. Buna basınca sadece dönüyor arkadaşlar. Böyle basılı tutunca. Böyle kendinize hava verebilirsiniz. Neyse kapatayım şunu. Ben bunu tekrardan uçuracağım. Çok zevkli değil mi? O da kalkış yapacağız. Arkadaşlar bir de havadayken şu tuşa basarsınız. Bu şöyle dönecektir drone. Onu deneyelim bir de. İsterseniz. Evet de ben denemek istemiyorum ama deneyeceğim sizin için. Hop dene. Ağacını. Oo döndü. Evet de çarptı ya. Neyse boş ver. Hemen şöyle drone'umu tekrar koyayım. Şöyle oturayım. Ya da oturmayayım. Şuraya geçeyim de korkayım biraz. Durun. Durun. İndireyim de birisi geçecek arkadaşlar. Annem yeter artık. Geç değil artık.
Tamam tamam oturdum.
Bir drone göstereceğim. Onu bile göster.
Tamam pardon oturdum.
Arkadaşlar bakın. Şimdi uç. Uç. Hazır mısın? Şimdi uçur. Uç drone uç. Uç oğlum.
Altın
Uç oğlum.
gidesiniz geçsin bana ne?
Dur. İn aşağı. İn aşağı. İndirdim. Vallahi uçuyor arkadaşlar. Yine rüzgar olduğu için arkadaşlar pek şey olmuyordu ondan. Yoksa bu ta buraya kadar uçar. Siz yokken biz denedik. Ta ağacın tepesine kadar uçtu. Arkadaşlar. Şimdi koltukta uçuracağım. Hop uç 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 uç. Uçuyor.
Tamam kapat kapat altına şey olur.
Zaten arkadaşlar uçarken kapatmak için bir baktınız bir şey çarpacak. Şöyle yapın. Böyle yapın. Bunda hile arkadaşlar bakın. Bunda arkadaşlar. Bunda tövbe bismillah. Tövbe bismillah. Tövbe bismillah. Tövbe bismillah. Allah'ım Allah. Neyse. Şimdi çıkaracağım.
Pardon. Ya ben ne yapacağım biliyor musunuz? Drone uçuruyorum. Çık çık çık. Çık drone uçacağım.
Tamam çıkayım.
Burada.
Tamam Altay hemen çık.
Çık ya. Çık kardeşim. Gördün mü? Allah.
O günaydın baba. Dedoş kalktı bak.
Şarjımı azalmış lan.
Hayır.
İyi şarjı.
Dur.
O bilerek kaldırmıyor.
Evet.
Ha.
Öğreniyor şu an.
Rüzgar var ya.
Hı?
Burada rüzgar yok ama da tavana çarpabilir. <laughs>
Hı.
Durun, şarjı bitmiş.
Şarjı bitmiştir.
Galiba.
Bitmiş.
Evet, şarjı bitmiş arkadaşlar.
Ben sana dedim ya.
Vantilatör nerede? Bitti mi?
Efendim?
Şarjı bitmiş.
Ne yapacağım?
Arkadaşlar bir de nasıl? Burası vidasız arkadaşlar. Altından şöyle şuraya çekiyorum.
Dayı.
Bak oraya bak.
Açıyorum. Buradan da bu çıkıyor. Bu şey çıkıyor. Bunu şarj ediyoruz. Ben de şunu şarj edeyim. Evet. Şunu çıkartayım. Tamam, çıkarttım mı bunu şarj edeceğiz arkadaşlar. Bir de şarj aleti şurada. Hemen alayım. Arkadaşlar şarj aleti burada. Rüzgar var diye bilerek havaya uçuyor. Yoksa bu 10 kere uçar arkadaşlar. Bu drone. Bu drone. Drone arkadaşlar. Drone dediğiniz şey uçar. Bir de kameralara da kamerasına biz bağlanamadık. Uygulama varmış. Pirana modeli bizimki. Şöyle şarjına takalım. Ben bunu şarj edeceğim arkadaşlar. Şarj edip geliyorum.
Onun en Yok 450 lira yine 60 liraya şey mi kaldı?
Arkadaşlar çıkart. Sabitleme tuşu var ama biz bulamadık.
450 lira. Geçen sene 400.
Hop. Arkadaşlar şu an merdivenden çıkıyoruz. Şarjı takmak için.
Neden?
Şöyle arkadaşlar derlik sayılır. Ve derlik.
Neden yoruldu?
Açabiliyor muyum ya şimdi?
Dur.
Arkadaşlar şu an şarjda gördüğünüz gibi. Şarja taktım.
Arkadaşlar aşağı.
Tuvaletin
Aa! Arkadaşlar biz inelim aşağı. Ben çok küçükken burada yaşıyorduk. Bakın buraya ne çizmişim. Bunu çizmişim. Hiç hatırlamıyorum bunları arkadaşlar.
hatırlamıyor musun?
Şarja taktık.
Drone'u sabahtan beri şarjı bitti.
Arkadaşlar şöyle koşalım. İnelim şuradan. Şarjı bitince oradan takacağız. Taktım şu an şarja. Orijinal kafa olması gerek yoksa arkadaşlar şarj oluyor ama
Kızımın tırnağı dişi acayip ya.
burası neden bu kadar parlak gözüküyor?
Bildiğin var ya çiziverdi. Asi dikkat et kapıyı.
Arkadaşlar sonunda parlak gözüküyor, tamam.
Ben çaldım.
Gelin koşalım. Drone'umuzun şeyi burada şarj alıyor. Drone'a bir bakalım biz de.
Beline bak.
Kumandayı kapat. Bir de 3 tane pille çalışıyor kumanda. Yine vidasız. Neyse arkadaşlar. Benim de pembe bisikletim var burada.
Yalçın yağmur yağacak. Boş yere dolduruyorsun. Ha.
Arkadaşlar hemen şöyle.
Evet mantıklı kızlar. Öğrendin değil mi iyice?
Arkadaşlar drone'umuz burada.
Arkadaşım.
Şurada. Bakın uçurayım da. Şarjı arkadaşlar doldu. Taktık şu an.
Şeyden dramadan.
Uçuracağım. Tamam mısın?
Hayır hayır. Telefondan tanıtım yapıyor. Ha.
Açtım.
YouTube'a ekleyecek.
Şöyle şunu da açtım. Tamamdır. Sonra
Çay bardak da alabilir.
şaka şaka. Arkadaşlar yalan yalan. Şarjı daha dolmadı.
Varsa alabilir.
Şaşırtmak için yaptım.
Söyleyeceğim bir kitap var.
Neyse kapatayım arkadaşlar. Şöyle tamam.
Ya bir de sana söyleyeceğim.
Biz de biraz dinlenirim. Şarj olunca ben geliyorum. Arkadaşlar bakın bu da köpekler. İki tane köpek. Hemen. Biz de arkadaşlar şöyle bineceğim bisikletime. Durun ben bunu çıkartayım. Arkadaşlar bisikletime bindim. Gidiyorum. Bisikletle gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burası bizim bakkalcı. Bizim bakkalcı. Şöyle biraz biliyorum ses rahatsız edici ama boş verin sesi arkadaşlar. Hemen şöyle koşacağım koşacağım. Durun koş koş. Koş koş koş. Koşsana arkadaşım. Buraya sığmıyor telefon. O zaman telefonu şöyle götüreceğiz.
Yine şöyle gidiyoruz da araba geliyor. Kenara çekeyim bisikletimi. Arkadaşlar bakın aynada gözüküyorum değil mi? Ayna dediğim kırmızı araba işte. Gitti mi? Tamam, gitmiştir. Gitti arkadaşlar. Çıkabilirim. Hemen şöyle çıkacağım. Şu plakayı aklınızda tutun arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü şifremiz çiçek arkadaşlar. Çiçek yaptan herkese kapatacağım. Şşş, çaktırmayın. Arkadaşlar şöyle gidelim. Arkadaşlar bu ne? Hemen şöyle gidiyorum. Tamam, gideceğiz.
Allahu Ekber, Allah. Muhammeden.